Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün birlikte sanırım Arya'dan geldi bu paket. Böyle bir paket geldi. Sanırım Arya'dan geldi ama. Paket yani tahminim paket Arya'dan geldi. Çünkü şöyle bir not yazıyordu üstünde. Şimdi çıkardım, okumuştum. Nerede bilemem ama şöyle yazıyordu. YouTube kanalımın adı B ile başlıyor. Z ile de bitiyor demişti. YouTube kanalı adı da Babuşka ve Tatlışkolar TV YLDZ. Gerçek adının da ilk harfi D'ymiş. Arya'nın gerçek adı da Deniz Arya. Yani o yüzden bence ondan geldi. Şimdiden ben tahminim şu anda izliyorsa Arya paketlemesini çok beğenmedim. Ama güzel bence. İçindekileri bilmeden şimdiden konuşmayayım. Kameramanım nasıl açacağımı bilmiyorum. Bekleyin. Böyle şöyle. <laughs> Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Biraz zorlanıyorum. Yakınlaştıralım. Oldu sanırım. Evet. Şimdi açıyorum. Toka getirmiş. Sağ ol abi, sağ ol. Tokaya ihtiyacım vardı. Sıfır kullanım gibi görünüyor. Çünkü şey şuradan mı yoksa yırtılmış? Yok yok. Ben direkt şöyle açayım, kuralları şey yapmayayım. Ay çok sıkı bağlamışsın Arya. Yırtacağım sanırım. Of. Açması zor. Çok zor. Ben açıyorum sanırım. Açtım. Değer umarım bu kadar açtım Arya. Şöyle. Tamam. Bakalım gözüküyor mu? Şimdi ben alayım kameraman şeyini. Şurada toka, minicik toka. Kamerada büyük gözüküyor. Minicik. O yüzden zor açtım. İçinden gözümü kapatıp bir şey seçeceğim. Bakalım, seçtim. Ha, bu gerçek altın Arya.
Bakayım ne küpe. Bakar mısınız? Küpe bu. Çok güzel. Diğer teki bir sonra buluruz. Şimdi bir şey rastgele seçiyorum. Bu ne? Şöyle bir şey var. Çok merak ediyorum. Şimdi açacağım. Böyle paket torba yapmış. Peki direkt şöyle dökeyim. Ay bunlar çok güzel. Şunlara bakar mısınız? Böyle bir şey çıktı içinden. Flamingo. Kalemsiz ama çok güzeller. Bakar mısınız? Arya çok teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar Babuşko Tatlışkolar TV LDS kanalına abone olmayı unutmayın. Ay çok güzel. Yiyeceğim ben bunları. Çok tatlılar. Tamam o zaman bunları bir kenara koyalım. Böyle bir bandaj çıktı. Ben bunun ne oldu ucuna göre anlayacağım. Bakalım. Evet bakın böyle at kuyruğu bağlıyorsunuz. Ve süs olarak böyle anlarsınız böyle bağlıyorsunuz saçınızı. Ondan ip gelmiş. İp vermiş bir tane anlamsız. Tamam hadi bir tane alıyorum. Çektim. Bunun teki ama bu çok güzel değil mi arkadaşlar? Bayıldım. Bir tane daha çekiyorum. Allah ne düştü. Ay ne kadar tatlı bileklik. Çok beğendim. Arkadaşlar şimdi bir yere bir tane bileklik fırladı. O da sanırım bunun içinden geldi. Çünkü bunun içinden fırladı. Ben hemen videoyu durduruyorum. Onu alıp getiriyorum. Evet arkadaşlar. iki tane fırlamış. Birbirine şey yapıp. Ama bu da çok güzel. Bakın şunu bir ayırayım. Gördüğünüz gibi dolanmışlar. O yüzden ikisi birden fırlamış. Bekleyin. İkisi aynı mı? Bekleyin arkadaşlar. Ben çözüp geliyorum. Evet arkadaşlar böyle bu bileklik böyle bağlanıyor diğer ucundan. Bileklik de normal ama çok güzel. İkisi ayrı bu değilmiş arkadaşlar. Böyle böyle takıyorsunuz. Bu da böyle sarkıyor. Şimdi bir tane daha çekiyorum. Umarım güzel bir şey gelir. Ve çektim. Top gibi bir şey geldi arkadaşlar. Bakmıyorum, bak. Bu ne? Bir şey geldi. Tavşan sanırım. Tavşan değil bu arada arkadaşlar. Bu labubu bildiğin. Daha kendisi labubu alamamış. Bana almış. Çok güzel. Şimdi açıyorum hemen bunu. Gene toplamış. Şöyle. Açayım hemen geliyorum.
Açtım şöyle. Hemen açıyorum şöyle. Hemen çıkarmak istiyorum. Bunu en sonunda çantama takacağım. Size daha hem çantamı da göstermiş olurum. Ya hem de en sevdiğim renk çıkmış. Sarıyla pembeyi çok seviyorum çünkü sarı şanslı rengim, pembe de şanslı rengim. Hem pembe çok güzel bir renk bence kızlara göre. Çok tatlı. Ama bunun vücudu yok. Ama bu çakma zaten arkadaşlar ama böyle hiç o çakma gibi görünmüyor. Tüyleri yumuşacık böyle. Bakın altında kopuk bir şey yok. O yüzden şey bence. Hem o türler biraz ucuz, ondan almış olabilir. Şöyle bir şey geldi. Takıldı. Şöyle. Açtım ben hemen. Paket o şeydeyken. Çık çık çık. Şuna bakar mısınız? Çok tatlı. Bakın burada şey var. Ya resmen bu kadar hediye geldi. Buna bakar mısınız böyle? Takıyorsunuz bir yere. Çok güzel. Bu da bence anahtarlığa takılan bir şey. Böyle süs yanında. Ya da ya, arkasında bir şey var. Slime gibi bir şey var. Su var. Bu düşündüğüm şey mi? Şeftalidir bence arkadaşlar. Bu şeftali. Ay çok güzel. Bay bay. Şimdi sıradakine geçiyoruz. Bunu açmış mıydık biz? Gelmiş de. İçinde bir şeyler var gibi. Bekleyin. Şöyle açıyorum. <gasps> İçinde ne çıktı bilemezsiniz. Şuna bakın. Ay şu yıldıza bakın. Çok güzeller. Şuna bakın. Burada bir şey var Yunus. Çok güzel. Rengarenk. Şöyle. Bu ne? Fiyonk çıktı. Çok güzel. Bakın. Böyle. Bunun içinde daha bir şey var mı? Bir de paketi de güzel. Bunun cüzdan gibi. Bak güzelmiş bu da paketi. <laughs> Beğendim. Hadi sıradakini çekiyorum. Ve çektim.
Bu şeyin paketine çok benziyor arkadaşlar. Bir tane şey var. Hatta bende pembesi var ve Black'liye benziyor. Burada arkadaşlar az önce bana Blackpink kutusu da getirmiş Arya. Onun videosunu çekeceğim. İçine ne var? Bu ayrı, Blackpink ayrı. Bu şey gibi deseninden anlıyorum ben. Şöyle kamerada gözüküyor mu? Bir tane deseni var. Bakın şurada desenler var bu. Onun desenler sonra bu ama ben pembesi var. Pembesinin çıkmasını istemiyorum. Ve çok mavisinin çıkmasını istiyorum. Yani şey turkuaz gibi. Tamam açalım. İçine bir de çok güzel squishy karıştırması için squishy koyuyorlar. Açtım hemen. Bakın karışımı için squish koyuyorlar. Ama bence bunu Arya yaptı. Çünkü baya daha güzel böyle squish koyuyorlar ama bu ev yapımı gibi pamuk koymuş. Ama güzel sıkılıyor. Güzel yapmış. Böyle gene bir squishy. Güzel yapmış. Rahatlatıyor bayağı. Diğerine bakalım. Gene squishy çıktı. Hiç gözükmüyor. Bakın gözükmüyor hiç. Nerede oldu. Bir de derin paketiymiş. Derinmiş bayağı. Ve böyle bez çıktı. Güzelmiş bez. Şöyle son olarak. Evet, bileklik var şu anda. Evet arkadaşlar, istediğim çıktı. Arya'da vardı bu. Ben çok istediğimde biliyordu, sevdiğim biliyordu. Sanırım bana da almış ya kendisini vermiş. Çok güzel. Bakar mısınız? Şimdi bir tane daha çekiyorum. Çek. Ay. Heh, çek. Popit. Hem de kelebek. Çok güzel. Çok güzel. Bayıldım. Tamam. Şöyle bir şey var. Acaba şu anda bakmıyorum. Gözlerim kapalı. Doğru yöne getiriyorum. Burası mı arkadaşlar? Burası mı? Burası ya arkadaşlar bu Stitch mi, hem de istediğim sarı renkten. Hep sarı rengi istiyordum ben. Ve çıktı. Şok.
Oysa anahtarlık da çıktı arkasından. Çok güzel. Daha kolay yapmam için, daha kolay çanta yazmak için bundan koymuş. Bakın. Şimdi arkadaşlar ben bunları çantama asıyorum hemen. Çıkan anahtarlıkları. Bu arada ben bunu asmayacağım çünkü düşebilir. Sadece süs olarak çalışma masama koyacağım. Çünkü gördüğünüz gibi böyle biraz çıkık, kopuk şurası. O yüzden ben bunu çalışma masama koyacağım. Hadi geçelim. Bu arada söylemeyi unuttum. Geçen sene bir de bu gelmişti ama sadece bu gelmişti. Başka hiçbir şey gelmemişti arkadaşlar. Düşünün. Hiçbir şey. Ama bu sefer Arya bana koca bir paket yapmış. Ama Arya mı bilmiyorum ama kesin Arya. Çünkü bayağı bir ipucusu doğru. Hemen şunu asıyorum. Nereye assam? Bakın bu arada çantam böyle, sizce güzel mi? Ben şuraya asacağım. Tek el nasıl asacağım şimdi ya? Bekleyin 2 dakika. Evet, sizce güzel oldu mu böyle? Çok tatlı oldu. Burada bir anahtarım vardı bir tane daha. Çok güzel bu da. Şöyle. Bence gayet güzel oldu. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, like, like.